Rabbim evliliklerinizi hayırlı uğurlu eylesin. Sizleri iki cihanda mesut ve bahtiyar eylesin inşallah. Biz ayrıca bu yıl aile yılı olması münasebetiyle 40 bin lira geri ödemesiz nakit destek veriyoruz. İkinci çocuktan itibaren bir yıl çocuk bezi bizden hediye sizlere. Artı ikinci çocukta her ay 1000 lira, 3 yıl 36 bin lira veriyoruz. Eğer üçüncü çocuk olursa her ay 5 bin lira veriyoruz. 5 bin de devlet veriyor, 10 bin lira. Hanımlar. 3 yıl biz veriyoruz, 5 yılda devlet veriyor. Ayrıca şöyle bir şikayet geldi bana. Efendim evleneceğiz, düğün salonları çok pahalı. Biz de şu anda kendi belediyemizin düğün salonları var. Kiraya vermiştik. Şimdi onlarla yeniden bir anlaşma yaptık. Hafta içi yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri düğün yaparsanız düğün salonu içerisinde saz ekibi de dahil olmak üzere 10 bin lira. Değil mi? Evet. 10 bin lira. O da Şahinbey Plaza var biliyorsunuz bizim Güneykent'te. Orası 10 bin. Şimdi birkaç yerimiz daha var. Onlarla da anlaşıyoruz. Onları da size yine açacağız bu şekilde. En azından buradan da bir katkı sağlamak istiyoruz size. Allah sizleri mesut bahtiyar etsin. Biz her zaman sizlerin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. Çamaşır makinelerinizi veriyoruz hediye olarak yine. Ayrıca ben fakirim, mali durumum zayıf diyen varsa bize Sosyal Yardım Müdürlüğü'ne müracaat etsin. Onlara da inşallah çeyiz setimiz var. Yani gerektiğinde buzdolabı, fırın, elektrik süpürgesi, halı hediye ediyoruz. Çeyiz seti olarak hediye ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ederim.